Merhaba arkadaşlar. Bu videolu dersimizde kitabın ikinci bölümünün 27. sorusu ve ardından gelen vektör kullanımıyla alakalı soruları yazacağız. Şimdi projemizi oluşturalım. Proje ders 4 olsun. Siliyorum. Şimdi vektör hakkında kitapta bazı bilgiler verilmiş. Diyor ki vektör uzunluğu olmayan bir dizi gibi çalışır. Vektöre yeni eleman eklemek için pushback metodu kullanılır. Vektörün içerisinde o anda kaç eleman bulunduğu size metodu ile öğrenilebilir. Vektörün her bir elemanına aynı dizilerde erişilebildiği gibi işte köşeli parantezler içerisinde indeks yazılarak erişilebilir. Ayrıntılı bilgiler için C++'ın kendi sitesinden bir yer referans verilmiş. Ve demiş ki ilk soruda demiş istenilen kadar vektöre integer tipinde sayı ekleyin ve sonra kişi -1 girdiği zaman vektördeki bütün elemanları ekrana basın demiş. Şimdi vektörü oluşturmaya başlayalım. Vektörü oluşturmaya başlayalım. Şöyle tanımlayalım önce vektörü. Vektör tipi integer olacaktı. Vektör böyle tanımlanıyor arkadaşlar. Adı da v olsun, değişkenin adı. Integer sayı eşittir 0 olsun ilk değeri. Sonra desin ki cout vektöre şöyle yazalım ve eleman giriniz için 1 -1'e basınız. Şimdi -1'e bassın çıkmak için. Şöyle bir de endl diyelim. Güzel görünsün. Şimdi while diyelim. Sayının ilk değeri vermiştik 0. Sayı eğer -1'e eşit değilse, -1'e eşit değilse cin sayı Sayı ve vektöre v nokta pushback. Pushback metoduyla sayı eklensin. Şimdi bakalım buraya kadar çalışıyor mu? Çalışmayacak muhtemelen. Çalışmadı. Ne dedi? Vector was not declared in the scope. Dolayısıyla bizim vektörün kütüphanesini eklememiz lazım. Vektörün kütüphanesi şu. Vektör. Çalıştırdık. Vektöre eleman eklemek için işte şey yapın falan diyor. Girin diyor. Şöyle -1 giriyorum. Çıktı. Gayet güzel. Şimdi bu vektöre girdiğimiz elemanları yazdıralım. Nasıl yazdıracağız? Yazdırma şekli şu. For döngüsü içerisinde şöyle yapalım. For döngüsü içerisinde vektör köşeli parantez köşeli parantez değil, neyse işte iterator neden çıkmıyor? Iterator i olsun. Iterator i olsun. Eşittir. Vektörün başlangıcından başlasın. Begin'den başlasın. Eğer i iterator eşit değilse, vektörün end'i sonuna gelmediyse i'yi bir arttırsın. Cout neyi yazdıracak? İ'yi şöyle pointer gibi yazdırıyor. Şöyle birer tabda boşluk bıraksın. Her biri arasında. Evet, ilk kodumuzu yazdık. Galiba doğru da çalışacak. Bir deneyelim bakalım. Şöyle, evet, vektöre eleman giriniz. 1, 2, öyle girelim. -1 girdik. Bakın gayet güzel bir şekilde vektöre eleman ekledik ve vektörün bütün elemanlarını ekrana yazdık. Şimdi kitabın ikinci sorusunda diyor ki bir önceki soruda olduğu gibi bir vektör kullanarak sonsuz bir dizi oluşturmaya müsait bir yapı kurunuz. Kullanıcı vektörden istediği indeksteki elemanı silebilmesini sağlayınız diyor. Şimdi bir yapı kuracağız. İstediği indeksi silebilecek bu. Şimdi kodu siliyorum ben aynen. Yeni bir proje açmaya gerek yok. Siz yeni bir proje açıp tabi bunları tekrarlayabilirsiniz. Vektör v olsun. Integer yine 0 olsun. Bunlar kalsın. Bir tane şuraya indeks belirleyelim. İndeks 0 olsun. İlk indeks.
Eksi 1 değilse sayı girilsin. V nokta pushback sayı olsun. Sayıları alalım. Önce ekrana yazdıralım. Sonra şey diyelim. Cout silmek istediğiniz indeksi giriniz. Evet. Giriniz. Silmeyi tamamlamak için eksi 1'e bassın yine. Gayet güzel. While diyelim. While sayı yine şey değil, pardon, sayı değil. Ne demiştik değişkenin adına? Indeks demiştik. Eğer indeks eşit değil eksi 1 ise, indeks eşit değil eksi 1 ise cout endl diyelim, bir satır aşağı insin. İndeksi kullanıcıdan isteyelim. Index v nokta erase. Diyelim ki sıfırıncı indeksi silmek istiyoruz. Başlangıçtaki bunu şöyle yazmamız yeterli. En baştakini siler. Ama biz istiyoruz ki girdiğimiz indeksi silsin. O zaman artı indeks diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Eğer sürekli baştakini silsin isteseydik v nokta begin derdik, biterdi. İndeks ister artı 0 deyin, ister hiçbir şey demeyin. En baştakini her defasında silerdi. Silmeyi yaptık ve her defasında da şu yazdırıyorduk ya ekrana. Aynı bu şekil ekrana yazdıralım ki kontrol etmiş olalım. Hakikaten siliyor mu, silmiyor mu? Bunu kaydırayım. Evet. Şimdi çalıştıralım bakalım olacak mı? Şimdi eleman ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 indekslerle aynı olsun. İndeksler tabi bunun yanlış oldu ama neyse, önemli değil. Eksi 1 girdim. Hepsini yazdı. Bak sondaki eleman eksi 1. Şimdi silmek istediğimiz indeks sıfırıncı indeksi silelim. 1'i sildi. 5'i silelim.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. indeksi silelim. 8. indeks eksi 1. Bakalım silecek mi? Sildi. 7. indeksi silelim. Sildi. İşte 1. indeksi silelim. 3'ü silecek. Sildi. İşte 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5'i silelim. Sildi. Eksi 1 deyip durduralım. Durdurduk. Sonra kalan elemanları yazdı. Bitirdi arkadaşlar. Bu kod da gayet güzel çalışıyor. Şimdi vektör kullanımı 3 sorusu da 29. soru oluyor. Bu kitabın 29. sorusu. Kitabın 29. sorusu. Diyor ki bir kişi adında struct oluşturun. Integer tipinde ID'si ve string tipinde bir adı olsun diyor bunu. Şimdi bu kodu silelim. Hepsini en baştan yazarız. Sildik, yazarız. Nasıl oluşturacağız struct'ı? Struct şöyle oluşturuluyor arkadaşlar. Şöyle using namespace std'nin altına struct şöyle kişi diyelim. Evet. Integer id <clears throat> string ad. <clears throat> Affedersiniz, özür dilerim. String ad. Kişi k diyelim. K nokta id'ye ilk id'ye 0 atayalım. Neden 0 atadığımı söyleyeyim. Şimdi while'la biz kişinin id'sini ve adını alacağız. ID eksi 1 girildiği zaman <clears throat> şeyi durdursun artık. Vektöre eleman eklemeyi durdursun. Evet, o şekilde yapalım. Vektörü tanımlayalım. Vektör kişi tipinde yine v olsun adı. While k.id eşit değil eksi 1 ise <clears throat> şöyle şunu da yazalım tabi yine geçen örnekte olduğu gibi. Vektöre işte kişi eklemek için kişi ekleyin.
Çıkmak için -1 girin. Yani ID'ye -1 girecek. -1 çıkmak için -1 girin. Neyse böyle kalsın. Yani ID'ye -1 girecek. Yani o şekilde oluşturacağız. Neye bastım? Ops. Endl. Tamam. <clears throat> Şimdi ID eğer -1 değilse cin k.id cin k.ad. Değil mi? Ad. Evet. Adı aldık. <clears throat> Ama biz istiyoruz ki az önceki gibi mesela -1 giriyorduk vektöre. Fakat o -1 de alıp vektöre ekliyordu. Dolayısıyla şöyle bir kontrol yapmamız gerekir. K.id eğer eşit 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 değil -1 ise -1 ise o zaman K adı istesin. K adı istesin. Ve burada eklesin. V nokta <clears throat> pushback çıkması lazım. Pushback K. K'yı eklemiş bulunduk. Şimdi şurada da for döngüsüyle bunları yazdıralım. Nasıl yazdırıyorduk? Vektör kişi iterator i eşittir v nokta begin. Eğer iterator i eşit değil v nokta end ise, end sonuna gelmediyse i'yi arttırsın. Ve şimdi yazdıracağız. Nasıl yazdıracağız? Cout iterator'ın iterator nokta id olsun. Şöyle yapalım. Bir tab boşluk bıraksın. I nokta ad yazsın.
Sonra alta geçsin. Bakayım doğru mu? Herhalde doğru. Yanlışımız yok. Çalıştıralım. Kişi ekleyin. İşte ID'si 1 Tolga, ID'si 2 Cumhur, ID'si 3 Büşra, ID'si 4 Ahmet Eren, ID'si 5 Muz Eriş, ID'si 6 olan kim olsun? Salih olsun. ID'si 7 olan Hamza olsun. 8 olan Tülay olsun. 9 olan Çiğdem olsun. 10 da Günay olsun. Ve -1 girelim. 10 kişi ekledik. Bakın arkadaşlar, gayet güzel listeledi. Diyelim ki buradan silme işlemini yapacağız. Silme işlemi için indeksi girmemiz lazım. Şöyle yapalım. Silme işlemini tek bir defa yapsın. Görmek için diyorum. Şey olsun. 5. sıradaki elemanı silsin. Yine 10 kişi girelim. 5. sıradaki elemanı silsin. En son v nokta şöyle v nokta erase 5 olsun. Sonra tekrar for döngüsünü şey yapalım. Altında çağıralım. Çağıralım. Evet. Şimdi v nokta erase 5. elemanı silsin istiyoruz. 5. Az önceki örnekte nasıl yapmıştık? Az önceki örnekte şey yapmıştık. Demiştik ki başlangıcındaki elemanı yani evet, başlangıçtaki elemanı silmek istiyorsak bunun başlangıcını da göstermemiz lazım. Yani şöyleydi. Şöyle artı 5. Heh, şimdi hatırladım.
Evet, gayet güzel. Gayet güzel çalışacak. Deneyelim. İşte 1'e neden böyle oldu? A, 2'ye B, 3'e C, 4'e D, 5'e E, 6'ya F, 7'ye G, 8'e H, 9'a sıkıyorum K, 10'a P olsun. Eksi 1 diyelim. Önce yazdı bakın 10'a kadar. Şöyle yazdı. Ve 5. indekstekini sildi. 1, 2, 3, 4, 5 var ama 6 yok. 5. indeksteki indeksler sıfırdan başlıyordu. 5. indekstekini sildi. Yani demek oluyor ki gayet de güzel çalıştı. Arkadaşlar, vektör önemli bir şey. Ne diyelim? Vektör kütüphanesi önemli bir kütüphane. Vektör de önemli bir nesne. Bunu kullanmanızda fayda var arkadaşlar. Söylüyoruz, sınırsız bir dizi, çok kullanışlı bir nesne. Bunu ne yapın ne edin öğrenin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.